Allah canını. Hadi o biri gelecek.
Evet arkadaşlar, günaydın. Yepyeni bir Belemedik vlog geliyor. Ömrüm boyunca hep Belemedik vlog çekeceğim galiba. Mu- muhteşem ekip bir arada gördüğünüz gibi. Diba, Gözde. Bugün ilk defa gelen ablam soğuktan halay çekiyor. Diba, sen bir Balıkesir'e gittin geldin, dondun ha.
Evet. Dondum. Burası daha soğukmuş. Adana sıcaktı ama değil. Donuyoruz şu an burnumuz.
Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma Belemediğim belgeselini bıraktım.
Vurmayı kiminle alacağız şimdi?
Oradan izleyebilirsiniz.
Rezil olun.
Her yıl Belemedik, her yıl Belemedik, her yıl Belemedik.
Önünü bir de sakın.
Şurayın güzelliğine bakın. Bir tane fotoğraf alalım, kapağı bunu yapalım.
Bunu geçen çiğ köfte yaparken canlı yayın açtım, dokuz yüz kişi izliyor. Evet.
Canlı canlı fotoğrafı da gördünüz.
Onun için sakın.
Canlı canlı yengeniz canlı. Akşama ev var mı? Varsa dinlettin.
Ha.
Nasıl buldun Belemedi?
Birisi üşümekten hiç sesi çıkmıyor.
Sesim soluğum kesildi benim.
Kayserili üşür mü bu?
Sesim solum kesildi Süleyman.
Kayserili üşür mü? He?
Vallahi üşüyoruz.
Şu an saat sekiz buçukta gelecek olan Erciyes Ekspresi'ni bekliyoruz ama gelmedi henüz.
Saat sekiz otuz dokuz arkadaşlar.
Tren aşkına.
Tren gelecek, Diba treni çekecek.
Sonbaharların içinde.
Bakalım nasıl bir fotoğraf.
Bir de şu manzarayı gösterir misin? Bak ben şu çekeceğimiz kayı
Manzarayı göster diyor. Gösterdi, arkadan çek.
Şurada çekecek.
şurayı.
Açı gösteriyor. Şimdi kopyacılar gelin fır fır gelin çekin kopyacılar.
Yani beklediğim
O dur bir saniye.
beklediğimize değecek. Hı.
O M D gelin çekin lan.
O
Düdükler.
<laughs> Evet, şu an Gözde bizim yörenin halayını
Bak hele yapar.
Ayağım.
yapıyor.
Ay.
Yapar.
Bu arada bizim yöre de Kayseri.
Ne yapacağım?
Acım mıdır? Yengen oynuyor ya.
<laughs> Yap yap.
Müzik, müzik, müzik ne müziği? Baksana müzik.
Abla müziği söyle.
Hayır, müziğin adı ne?
Hacım.
He?
Hacım.
Açma açma, telif yeriz. Söyle hele.
Ha.
Bacı bacı, kardeş kardeşiyle, kuzen kuzeniyle.
Oh, müziğe bak. Ay hak mı?
Göz.
Yengesini mengesini çektim ben, sen görmedin mi story yaptım zıplıyorlar ne?
Hadi ya, o kutlama mıydı?
He oyun.
Ha.
Manzaranın güzelliğine bak abla.
Aba, Gamze.
Zatürre olacak.
Ne oldu? Niye fazla gidiyor mu?
Diyor.
Şey fazla.
Ay
Hacım acısıyla, bacım bacısıyla.
Nay nay.
Hadi Cuma.
Hayır ben Bu, bunu Deme deme.
Nay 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 Yapamam.
Diyeceğim bir şey yapmıyor ki.
Ya sen onun sevdiği şeyleri yap şey ya.
İyi de ayıp.
Reyhani oynat ona, Reyhani.
He.
Maşallah göze de her. <laughs> Şimdi hemen Prestij Meselesi filmine gönderme yapıyoruz ve Mahsun Kırmızıgül. Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm, sevdalıyım.
Müzik ne? Ha.
Yakında vizyonda kaç Şubat? iki Şubat'ta sinemalarda.
<laughs> Şu bence burada Karadeniz halayı gider canım.
Evet, soğuktan bile, soğuktan bile zevk almayı bilen ekibiz biz gördüğünüz gibi.
Gel de halaya. Bacım bacısıyla,
Boğazım
Bir de şeyde Kars'a, Kars'a giderken şeyde çektiydik.
bacım bacısıyla. Yemin içtim de.
Ateşi seviyorum, gönlüm alev alev.
Evet, şu an
Ne yapayım anam, işleri yürütmeyeyim mi?
tren geçtikten sonra bakın
Şimdi piknik yapıyoruz, piknik.
Bence önce şey
kampımıza kurulduk böyle bir yere.
Yapmak mı?
Her şeyimizi getirdik. Şu an ateş yakıyoruz.
Al, al gel. Gelemedik yalnız bir şey. Gelemedik bir şey geldi. Adana'nın ilk canı.
hava olsun.
Evet, görüyorsunuz. Şu an
Hava olsun sadece.
Sucuk Kayseri'den geldi, bu getirdi.
muhteşemiz. Belemedin tadını çıkarmaya geldik.
Evet.
Yakmayız Gökhan, abartma.
Çok güzel duruyoruz.
Mert teşekkür, hediye teşekkür, hediyeler geliyor, lollipop. Allah aşkına görsün.
Şu an Kayseri'den gelen
Oo, duman çok kötü.
Dur abla dur.
sucuk ve yumurta.
Dur atsınlar bakacağız.
Diba.
Ne atacağız?
Çok
Gözlük.
Selam. Ben de kahvaltı hazırlıyorum.
Gözümüze takılacak. Atmazsanız rezil olacağımı biliyorum.
aferin kızıma. Aferin kızıma.
Alkış.
Vlog çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bu zevki
Hani
O an, o
yaşıyoruz.
kimse gözlük falan atmadı.
an, bu an. Bir telefon kim?
Kandırıyorlar bizi.
Kandırıkçılar.
Kahve attı kahve.
Abla yağ çok mu koyduk acaba?
Hayır yumurta.
Bence yağ çok koydun.
Evet.
Hayır yumurta neyde pişecek?
Siz, siz kime neyi öğretiyorsunuz baş aşçı?
Sucuğun yağı kendi yağı dolu.
Ya işte bunlar böyleler ya.
Adanalı.
Haddiniz.
Evet, şu an
Aa, çay demlendi. Çay oldu.
Allah Allah, sucuğa bak ya. Abi kırk yılda bir izne çıktık yani gözümüz.
bir sus sus.
Gerek yok oldu.
Bir el salladı. Çok güzel oynuyor.
Evet, nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Tren olma.
Vlogum şu an devam ediyor.
Bizim o oynadıklarımızı çek koy.
En sona ekleyeceğim. En sona çok güzel bir video gelecek. Muhteşem işler çıkartmadık mı?
Tabii ki, tabii ki.
Yok hiç katlan, katlanılacak gibi değil yoksa he.
Doğanın anasını ağlattık, yaşadık. İçten içe yaşadık.
Evet, şu an vlogumuz devam ediyor.
İnşallah bacım işte.
on birde gelecek treni çekmek için tünelin oraya gidiyoruz.
He, inşallah.
Tünelin orada çekeceğiz.
Ama vaatleri çok.
Heyecanlıyız. Kenarda durun oğlum. Elektriği duyuyor musunuz?
Orospu. İnşallah elektrik çarpmaz. Bak kıpırdamıyorsun değil mi? Sarı tren.
Yüzümüze devrilse. Şeyini bul.
Dünya zaten yalan. Ben de kalan hayat boyan.
Sana çık falan diyor mu şu an?
Hayır canım, yani hiçbir zaman ha zaten diyor da işte genelde o zaman da yasal işlemler ortaya çıkıyor. Hem o yapıyor hem de
Evet, en son videomuzda Pozantı Belemedik'te istasyonda bırakmıştık.
Bir gün abla bir tane motor motorla gidiyorum.
Sonrasında biz oralarda gezdik gezdik gezdik.
Köpek birden bir üstüme atladı.
Telefonumun şarjı bitti.
Yere düştü. Ben de o sinirle köpek kaçıyor, ben kovalıyorum.
Sonrasında kendimizi birden Tarsus'ta bulduk.
Ciddi.
Tarsus.
Hayret.
Tarsus'ta fındık lahmacun yemeye geldik.
Hayret.
Çok çok sinirlenmiştim.
Kaç rakımdan indiğim için şu an beynim
Ha,
Yakalasam belki şey yapardım yani, boğardım
çarpmıyor.
o
yani.
Burada fındık lahmacun ve humus yedik.
ama şey ya, köpekler çok tehlikeli.
Birazdan da Ulu Cami ve oradan da bir fotoğraf sunumuna gidip günü sonlandıracağız.
Ay canım benim, sağ olasın. Güya bunu getirdim sana dedim Şengül bak arkada şey var. Sonbahar mantosu.
Kanka videoyu kapatıyorum. Onu da gelir açarım.
Ya şu su kirli mi ki buradan alsa? Dibe baksana.